Oğuz Aydın'ı Kurban Seçtiler. Fenerbahçe'de sezon başında UEFA listesine yazılmayan Oğuz Aydın sonradan büyük bir çıkış yaptı. Teknik direktör Jose Mourinho, Diego Carlos'un sakatlanması sonrası Oğuz'u listeye almak istedi. Ancak yönetim Talisca tavsiyesiyle bunu engelledi. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'ne veda ettikten sonra Samsunspor'la berabere kalarak Galatasaray'la puan farkını kapatma şansını kaybetti. Oğuz Aydın sezon başında Galatasaray ve Beşiktaş'tan transfer edilen ve Türkiye Ligi'ni çok fazla tanımayan Mourinho tarafından uzun süre görmezden gelindi. UEFA'ya adı yazılmadığı için Avrupa maçlarında oynayamadı. Ancak zamanla kalitesini kanıtlayıp Fenerbahçe'nin en önemli oyuncularından biri oldu. Başlangıçta Mourinho'nun UEFA listesine Diego Carlos, Skriniar ve Kostic'i yazmak istediği söyleniyor. Ancak Carlos'un sakatlanmasının ardından Talisca'nın ismi yazıldı. İddialara göre yönetim Mourinho'ya Talisca'yı listeye yazması için baskı yaptı.